Sevgili dostlar, merhabalar, nasılsınız? Bugün yirmi dokuz dokuz iki bin yirmi iki günlerden Perşembe, İstanbul'dayız. Sıcak bir hava. Ee, tabii en güzel aylar Mayıs ve Eylül olduğu için şimdi biz sonbaharın e, tadını yaşıyoruz. Dostumuz Ayhan Bey'le, e, Adnan Bey'le, Adnanşur Beyefendi ile.
Aa,
Adnanşur Beyefendi benim dostum ve e, entelektüel bir insan. E, eski e, kitapçı, eski e, kaleci, futbol kalecisi. İstanbul'da e, çok e, işler yapmış. E, şu an birlikteyiz. Biz e, bu konuşmayı Ataköy dokuzuncu kısımda yapıyorduk. Yapıyoruz şu an. Ve konuşacağımız konu, e, bir evvelki konumuz e, zihin sağlığındaki bozukluklardı. Sağlıksız zihindi. Şimdi ise tam tersinden sağlıklı bir zihin neler üretecektir? En başta şöyle başlayabiliriz. Ee, zihin nasıl e, sağlıklı olabilecektir? Devamında da neler üretebilecektir bu zihin? Evet, Ayhan Bey, Adnan Bey dostum, buyurun, e, söz sizin. Buyurun.
Levent Bey, çok teşekkür ederim. Ee, çok önemli bir konuyu önüme getirdiniz falan. Onun için benim için de çok özel bir konu. Üzerinde önemli durduğum bir mesele bu. Tabii hepimiz kendi e, mecramız içerisinde, kendi zihin dünyamız içerisinde falan e, önemli sorunlar, problemler yaşayan insanlarız. Aynı zamanda da problemler çözen insanlarız yani. Problem nasıl çözülür? Doğru bir bilgi üreterek o bilgiyle zihnimizdeki sorunları sağlıklı bir hale dönüştürmekten geçer. Şimdi tabii biz e, yani e, içine doğduğumuz evler aynı zamanda da bizim kaderimizdir yani. E, o evlerde dünya bizi sever, biz de dünyayı severiz. Onun tam zıttında ise, yani karşısında duran ise dünya bizi sevmez, biz de dünyayı sevmeyiz. Şimdi burada iki farklı bir zihin yapısı var. Şimdi tabii e, zihnin yaratıcılığı e, <clears throat> yani bilimsel açıdan, sanatsal açıdan, edebi açıdan, felsefi açıdan e, doğru bilgilerle buluşabilmek, o doğru bilgileri üretip hayat pratiği içerisine aktarmak ve yanı başımızdaki insanlarla bunu paylaşmaktan geçer. Velev ki bizim kendi iç dünyamızda oluşmuş travmalar aynı zamanda da birer bariyerlerdir.
Hı hı.
Tabii ki doğru bilgiler bize aktarıldığı zaman bir karşımızdaki uyaran tarafından O bariyerler ortadan kalkmadığı süre içerisinde gelen o doğru bilgiler, uyarılar o bariyerlere çarparak parçalanır ve yok olur. Öncelikle tabii ki içimizde oluşmuş o bariyerleri e, ortaya çıkarıp ve o bariyerlerin e, iç temizliğini yaparak ve aynı zamanda da kendi içimizde doğru bilgiyi e, kazanabilmek açısından e, tabii ki e, çok sağlıklı sosyal yetenekleri olan çevrenin içerisinde e, yer almamız e, en doğru olanıdır. Çünkü insan, yani sağlıklı zihin aynı zamanda zamanı kazanandır ve zamanın ne menen bir şey olduğunu ve zamanın ne kadar değerli olduğunu bilincine erişmiş bir zihindir, zihin yapısıdır.
Koşulların önemine, eee, değiniyorsunuz, değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Koşulların, ev derken de aile ortamı, hı hı, çevre.
Evet. Tabii, tabii, tabii. Yani tabii e, insanlar e, en iyi rehabilite olmayı, telkinliği, e, çok e, sosyal yetenekleri, becerileri gelişmiş bir çevrenin içerisinde kendisine yer bulduğu zaman orada orada önemli ilişkiler geliştirdiği zaman içerisinde de insanın zihin sağlığı hızla güçlenmektedir. Ve tabii ki okuduğumuz, aldığımız bilgileri zihnimize doğru bir şekilde dönüştürürüz. Bu doğru dönüştürdüğümüz zihin içerisindeki edindiğimiz bilgiler aynı zamanda bizim pratik değerlerimizi de e, kendi çerçevesi içerisinde e, geliştirecektir. O pratikler içerisinde bilgimizi hayata aktararak, onu somutlaştırarak ve onu bir hakikate dönüştürerek e, böyle bir zihin yeteneğini elde etmiş oluruz yani.
Bilgi kazandıkça, eee, bilgi sahibi oldukça, eee, zihin de, eee, kendisini geliştiriyor, çözümler bulabiliyor. Peki bu geliştirmenin neticesinde zihin kendisini, eee, daha nasıl geliştirecektir? Ne bu, uuu, eee, zeminde gezgin olarak belli bir, eee, eee, zamanda ve zeminde gezerek, eee, zeminde gezmek sadece, eee, tek bir, eee, mekanda bulunmak, değil mi? Tek bir mekanda bulunmak insanı, eee, bir dakikadan sonra sıkacaktır.
Evet.
O zaman biz dünyaya doğmuş insa- insanlarız. Yani şehire, köye, kasabaya da doğmuş olabiliriz ama orada bir şeyimiz, eee, eee, bağlantı, eee, bağlılığımız söz konusu değildir. Olabildiğince, eee, zeminde gezinerek farklı, farklı coğrafyalar, farklı ülkeler, farklı insanlarla tanışıklık, farklı dilleri öğrenmek, o insanları tanımak, eee, yani zemindeki hareketlilik zihnimizi de son derece hareketli hale gele- getirecektir. Zamanda gezinmekten, eee, zamanda, zaman boyutunda gezinmekten kasıt nedir? Geçmiş, bugün ve gelecek. Bu üçünü birlikte kişi harmanlama e, durumunda e, hissetmektedir. Üçünü de gezinerek e, sadece geçmişe e, takılmak, bağlı kalmak veya sadece gününü yaşamak veya sadece ya işte bunlar gelecekte olacak, ah, bunlar çözüm değil. Üçünü hep birlikte hmm, harmanlayıp e, günü, anı yaşamak e, şeklinde düşünüyorum ben. Ve bu e, Adnan Beyciğim, bu e, zihin bu gelişkinliği sağladığı zaman neler üretebilecektir? Kapasitesi, çapı nedir? E, gelişkin, sağlıklı bir zihnin.
Şimdi tabii çok önemli bir, e, tekrar bir konuyu benim önüme koydunuz. Şimdi insan vücudunun metabolizmasının e, sağlıklı şekilde gelişmesi e, protein, vitamin ve mineralleri almakla bunu e, sağlayacaktır, geliştirecektir, gerçekleştirecektir.
Hı.
Tabii zihnimizin de aynı zamanda proteine, vitamine ve minerale ihtiyaç var. Bu nedir? Bunu ne sağlayacaktır? Bilgi sağlayacaktır.
Hı.
Yani bilgi insan zihninde proteine, vitamine ve minerale dönüştüğü zaman zihnimiz gelişecektir. Ama zihin nerede üretken olacaktır? Bu çok önemli, altı çizilmesi gereken bir konudur. Bugün biz önümüze koyduğumuz bir bilgi veya bir düşünce, bir anlayış, yaşadığımız toplumda ve içinde bulunduğumuz dünyada karşılığı varsa o gelişecektir. Karşılığı yoksa o zaman ayakları yere basmayan ve uçucu işler olacak. Yani tıpkı aseton gibi falan ve aynı zamanda da kendimizi yanıltmış olacağız yani. Buna yanıltmaya sebep olan nedir? Kendi zihnimizde kurduğumuz bir hayal, yani bir romantik bir tutku, bir duygu falan bizi oraya kapatır ama bizim içinde bulunduğumuz hayatın hakikatini, yani gerçeğini ve olgularını görmememiz, görmemizin önünü keser Levent Bey.
Gerçeklikten kopmamız.
Kopmamızdır. Onun için tabii ki ha burada ne oldu?
Hataya sürükler.
Burada zihin yanlış bir şekilde yönlendirilmiş olunuyor yani. Mesela doğru yönlendirebilmektir. Ben son yıllarda buna çok önemli üzerinde durdum yani. Ben bazı e, benim bazı anlayışlarım vardı falan.
Hı.
Bu anlayışlar ideolojik anlayışlardı.
Hı hı.
Evet, ideoloji bir yere kadardır ama bir yerden sonra ideolojinin işlevi biter.
Hı hı. Hı hı.
Evet, biz bu ideolojiyi ısrarla taşırsak, dinler de böyledir. Yani hakikatin üzerini kapatmaktır, gerçeğin üzerini kapatmaktır yani.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Biz bugün Durduğumuz yer neyse bu durduğumuz yerin bizim geçmiş evveliyatımızla olan bağlarını ortaya çıkaramadığımız süre içerisinde bocalayacağız Levent Bey.
Hı hı. Hı hı.
İşte burada zihin bunun üzerinde durar. Zihin bunu merak eder ve bunu e, ortaya çıkabilmesi için de zihin önemli bir çaba sarf eder, mücadele sarf eder. Yeter ki biz zihnin buradaki akışının özgürlüğünü sağlamamız gerekir.
Hı hı. Zihinde akış esas. Akış.
Akış tabii o çok önemli.
Akış.
Ama bu akışı ne kesiyor? Bu akışı ideoloji kesiyor, bu akışı dinler kesiyor.
Hı. Hı hı.
A, tabii ki psikanaliz de böyledir. Yani onun için tabii anti psika, anti psikiyatri diye bir şey vardır.
Hı hı.
Bir psikiyatriyi bir akıl taşeronu olarak görmek vardır. Bir de anti psikiyatrist olmak, anti psikiyatri bir anlayışa sahip olmak.
Hı hı.
Bu da nedir? Biz kendi içimizde kendi çarelerimizi tespit edeceğiz. O çarelerin nasıl e, iyileştirilmesi gerekiyorsa, aksayan yanlar neyse, biz burada kendi zihnimiz e, çerçevesi içerisinde bir takım kendimizde yapacağımız yüzleşmelerle, bu yüzleşmeler bizim kendi kendimizi rehabilite etmeye ve telkin etmeye sebep olacaktır.
Rehabilite e, eden bir zihin, e, doğal akışında e, seyreden bir zihin e, neleri üretme kapasitesine sahiptir, neleri üretecektir?
Ha, burada en önemli olan şey, e, üreteceği şey her şeyin alt dinamiğinde felsefe vardır Levent Bey.
Hı.
Yani felsefe bizi, bize, bize, evet felsefe bize üç tane dinamik önümüze koyar, üç meseleyi koyar.
Hı. Önemli bir tespit bu. Alt dinamikte hep felsefe var.
Yani yaşadığımız bir sorun, problem.
Hı hı.
Peki bu problem hangi kaynaktan çıktı? Felsefe bizi oraya götürür. Kaynağı gördük.
Hı hı.
Peki bu kaynaktan çıkan bu sorun nasıl geldi benim hayatıma girdi?
Hı hı.
Bunu da gördük. Üçüncü mesele ise, üçüncü mesele ise buyur diyor, buradan çıkışı sağla diyor.
Tabii. Şimdi
Ve biz de burada ne yapacağız? Biz felsefenin dinamikleri içerisinde doğru ve ayakları yere basan bilgiyi alıp kendi zihin süreçlerimizin içerisine koyduğumuz zaman sorunu çözmüş olacağız Levent Bey.
şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz Adnan Beyciğim. Ee, on dakikalık süremizi aşmış olduk. Biraz dinlenelim. Devamında e, tekrar söyleşimize devam edeceğiz. Görüşmek üzere sevgili dostlar.
Tamam, teşekkür ederim.